Piş, piş. Ah, arkadaşlar sabah olmuş ya. Ah, neyse gideyim de biraz televizyon izleyeyim. Aa doğru ya, ben fakirim arkadaşlar. O yüzden elektriğim olmadığı için televizyon açamıyorum. Of of ya. Neyse biraz sandıktan yemek alayım. Of of ya, hiç yemeğim kalmamış arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağım ya? Hiç yemeğim kalmamış sandıklarda. Neyse ben tuvaletimi yapayım. Neyse. Neyse. Biraz dışarı çıkayım ya. Arkadaşlar şuna bakın Allah aşkına, nasıl ne kadar fakirim ya. Allah arkadaşlar şuna bakın ya. Şurada zengin evi var. Neyse zengin evine gideyim de biraz yemek isteyeyim ya. Umarım yemek verir. Tık tık tık. Of nerede kaldı bu zengin ya? Heh. Aa. Zengin senden bir şey isteyeceğim.
Olmaz pis fakir, git buradan.
Zengin hiç yemeğim kalmamış. Lütfen bana yemek ver ya. Of of şu yemeğe bak. Çürük et var.
Yok sana yemek kardeşim. Gider misin?
Of zengin ya. Of of arkadaşlar zengin bana yemek vermedi ya. Of of. Bugün de çürük et yiyeceğiz ya. Arkadaşlar Allah aşkına şuna bakın ya. Fakir bir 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 bakın bir de zengin evine bakın arkadaşlar. Ne kadar cimri ya. Of of. Arkadaşlar ya görüyor musunuz ya? Ben nasıl zengin olurum ya? Of of.
Neyse gideyim de biraz dolaşayım ya.
Aa, arkadaşlar bir ses geldi. Hemen bakalım size. Anam arkadaşlar zengin evde yok. Hemen zengin evdeki eşyalarını alacağım. Pis zengin. Bana hiçbir şey vermiyor. Arkadaşlar ne kadar cimri bu adam ya. Oha! Arkadaşlar evin içine bakın. İki tane televizyon var ya. Bende daha bir tane televizyon yok arkadaşlar. Allah aşkına şuna bakın. Bir sürü su içisi var arkadaşlar. Oha. Neyse şunu açayım bari. Hii, arkadaşlar bir sürü altın elma ve elmas var. Neyse arkadaşlar hepsini alayım şöyle. Hop hadi bakayım. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah zengin olduk. Arkadaşlar şu elmaslara bakın ya. Neyse bugün de karnımız doydu.
İşte bu da benim evim ya. Gel içeri. Gel oturalım. Bir saniye lan, benim chest'im açılmış. Lan elmaslarım çalınmış.
Arkadaşlar elmas seçecektim arkadaşlar. Oh my god arkadaşlar. Zenginden aldığım elmaslar arkadaşlar elmas seçecektim. Arkadaşlar eğer Part ikinin gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına bir milyon like gelmeli arkadaşlar. Eğer bir milyon like gelmezse arkadaşlar Part ikiyi çekmem ona göre yani. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahakine zengini bir dahaki videoda döveceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere.